Merhabalar, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. Bugün sizlere ödem nedir, nasıl oluşur ve ödemi vücuttan atmanın kolay yöntemleri nelerdir? Bu konulara değinmek istiyorum. Ödem, vücutta dokular arasında aşırı sıvı birikmesi sonucunda görülen, özellikle de bacaklarda, ayaklarda, kollarda ve ellerde şişkinlik şeklinde görülen bir sağlık problemidir. Ödem maalesef vücudumuzda aşırı tuz tüketimi, az su içilmesi, az hareket ve böbrek üstü bezlerimizde herhangi bir sağlık problemi varsa bunlara bağlı olarak vücudumuzda oluşmaktadır. Ödemi atmanın kolay yollarına değinecek olursak da birinci yöntem gün içerisinde bol miktarda sıvı tüketilmelidir. Ödemi vücudunuzdan ter ve idrarla atabilmek için gün içerisinde içtiğiniz su miktarına çok dikkat etmelisiniz. Kilogram başına otuz üç milim su alarak ödem atımınızı kolaylaştırabilirsiniz. Çünkü bu ödem vücudunuzda şişkinliğe bağlı olarak kendinizi olduğunuzdan çok daha yorgun ve halsiz hissetmenize sebep olacaktır. Aynı zamanda bu şişkinlik sizi fiziksel ve psikolojik anlamda da mutsuz edecektir. Ödemden kaçınmanın yollarından bir tanesi ise salam, sucuk, sosis gibi şarküteri ürünlerini ve turşu, salamura ya da konserve gibi tuz içeriği yüksek gıdaları tüketmemeniz gerekiyor. Bu gıdaların içerisinde çok fazla tuz olduğu için aşırı derecede vücudunuzun ödem toplamasına neden olacaktır. O yüzden mümkün olduğunca şarküteri ürünlerinden kaçınmalısınız. Ödemi vücudunuzdan atmanın üçüncü yolu ise bol hareket. Gün içerisinde ne kadar fazla hareketli olursanız ve fiziksel aktivite düzeyiniz ne kadar yüksek olursa ödemi vücudunuzdan çok daha hızlı atabilirsiniz. Spor sırasında terle beraber vücudunuzdaki fazla ödemi de atabilirsiniz. Özellikle kilo verme sürecinde olan bayanların en büyük problemlerinden birisi olan ödem aynı zamanda hormonal değişime bağlı olarak da oluşmaktadır. Özel dönemlerinizde vücudunuzdaki ödem miktarı arttığı için bu dönemlerde ödem atıcı bitki çaylarından da yararlanabilirsiniz. Bu mısır püskülü, kiraz sapı, yeşil çay, biberiye gibi, hibiskus gibi çaylardan yararlanabilirsiniz. Ödem atımınızı kolaylaştıracak bir çay tarifi de paylaşacağım sizinle. Bu çayı da gün içerisinde kahvaltınızı yaptıktan sonra tüm güne yayarak tüketmeniz ödem atımınızı kolaylaştıracaktır. Vücudunuzda aşırı derecede ödem toplanmasını engellemek için günlük tükettiğiniz tuz miktarına da dikkat etmelisiniz.
Gün içerisinde bir çay kaşığı, maksimum bir tatlı kaşığı kadar tuz almaya çalışın lütfen. Eğer yemeklerinizi bol baharatlı ya da salçalı yapıyorsanız eğer, salça ve baharatların içerisindeki tuz aslında yeterli olacaktır. Ekstra yemeklerinizde tuz ilave etmemeye özen gösterin. Bu sayede de tuz tüketiminizi sınırlandırarak da ödem atımınızı kolaylaştırabilirsiniz. Aslında az tuz tüketimi, bol su içmek, bol hareket ve vücudunuzda ödem artışına sebep olacak gıdalardan kaçınmanız bu ödem probleminizden kurtulmanızı kolaylaştıracaktır. Şimdi sizlerle ödem atımınızı kolaylaştıracak harika bir tarif paylaşmak istiyorum. Bunu da danışanlarımla çok sık paylaşıyorum ve harika sonuçlar alıyoruz. bir litre suyunuzu öncelikle kaynatmalısınız ve kaynayan su hafif ılıdıktan sonra bir tutam kadar mısır püskülü, bir tutam kadar kiraz sapı, bir iki dilim limon, bir tane çubuk tarçın ve birkaç tane karanfil ekleyerek ödem atımınızı kolaylaştırabilirsiniz. Bu çayı yaparken özellikle dikkat etmeniz gereken şey, çayı on beş dakika boyunca ağzı kapalı bir şekilde demlemeli ve ardından tüm gün boyunca içmelisiniz. Bu çayla beraber lütfen farklı çaylarda tüketmeyin. Böbreklerinize aşırı yük bindirmeyelim. Tabii ki de bu çayı emziren anneler, e, hamile bayanlar, e, böbrek rahatsızlığı olan kişiler, metabolik rahatsızlıkları olan kişiler kullanmamalı. Özellikle de bu tarz çayları kullanmadan önce doktorunuza ve diyetisyeninize danışmayı ihmal etmeyin. Evet, ödem maalesef birçok kişinin karşılaştığı bir sağlık problemi ve bu sağlık problemi hepimizi çoğu zaman mutsuz edebiliyor. Ödemden kurtulmak için bu saydığım sağlıklı beslenme önerilerini lütfen dikkate alın ve günlük yaşam şekline dönüştürmeye özen gösterin. Özellikle de su tüketiminize çok dikkat edin. Evet, bugün sizlerle birçok kişinin karşılaştığı ödem problemine değindim. Sizin de bu konuyla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına yorum olarak sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.